Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. O zaman başlayalım. Yanımda Serhat var. Altıncı gece.
Evet.
Gel Serhat. Gel.
Ha, kolay kaldım. Hı, tamam.
Bak. Ne çıkmış bak.
Masayı kocaman.
Of. Of ve of. Çıka gitmiş mi?
Arkadaşlar, arkadaşlar abone olmayı atmayı unutmayın.
Çıka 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 gitmedi. Çıka gitti. Burada, burada.
Bu neden hep kamerayı şöyle yapıyor?
Aa, böyle bak.
Hmm. Sen söyle.
Üçümüz de aynı anda böyle uçtuk. Ben böyle uçtum.
Biz küfür ediyoruz. Arkadaşlar siz demeyin. Değil mi?
Küfür etmedik ki kanka.
Ben ettim yani.
Ya sen ediyorsun, ben etmiyorum oğlum ben. Ben eskiden ediyordum. Ama artık şimdi terbiye gördük.
Evet.
Şimdi bizde artık terbiye var.
Şimdi küfür etmeyeceğim. Yerine şey kolonya sıkak mı?
Kalk. Oo, kocaman ayak.
Neden hep cam on bir oluyor? Şu.
Çam çam.
Cam.
Çam diye okunuyor yani çam.
Kamera.
Yani çanka çam kamera. Hiç fark etmedi. Şöyle şöyle.
Oğlum o kadar almana gerek yok ki. <laughs> Kim ne yapıyor? Bırakmıyor.
Kanka kapıyı kapatsana.
Ne? Koş hadi. Koş. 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 Kolonya buna dök.
Allah'ım. Ne?
Kolonya buna dök.
Ha, kanka ya.
Bir boka yaramıyor ama.
Bak şu dörtten.
Aynen.
Kanka gel. Hep siz oluyorsunuz biliyorum.
Hay anasını ya.
Her zaman da orada görüyoruz çıkıyor. Saat alt, ay, ay, gece, altıncı gecedeyiz. Ne orada? Orada dedim ne oluyor?
Ne?
Orada dedim.
Mango. Mango.
Burada Bonnie var. Burada da Chica gidecek herhalde oradan da.
Çıkmayacak konuşuyor.
Bak FNAF birdeki halleri. Aga be FNAF bir. Kimse yok. Burada hepsi var. Kapatsana kanka. Hızlı gel.
Çok hep oradan görünür. Başka yerden gelsin. Ben
Dur birisi geldi kanka.
yemedik yemedik.
Yemedik bence de ya. Bence de yemedik yemedik.
Gitmedi.
Kanka bu arada çıka çıkar. Hazırlan. Lan sesi geldi. Çıka çıktı.
Olan çocuk.
Babam çocuk çocuğu göndermezsek orada bekliyor. Gitti. Burada, orada da kimse yoktu.
Ben tren
Şu an güzel ilerliyor. Benim titriyor. Benim titriyor. Ben Foxy'den neden? Kanka Foxy'den neden ben her jumpscare yediğimde ben söyleyeyim? Böyleyim ya. Sonra <laughs> böyle ederim titriyor sürekli.
Oğlum öyle bir şey.
Ama güzel ilerliyorduk ya.
Saate bakmadık lan.
İkiydi saat. Saat ikiydi. Ben daha demin bakmıştım.
Allah'ım ne olur sen beni seviyorsan. Ne olur altı yedinci geceye geçelim.
Allah'ım. Allah'ım.
Ne olur Allah'ım.
Allah'ım. Lütfen altıncı.
Amin.
Allah'ım.
Amin.
Lütfen altıncı geceyi bitirip yedinci geceye geçelim.
Amin.
Amin. Amin. Hadi. İnşallah olur.
Ne yapıyorsun? Oğlum nasıl
Kalkıp.
Abi neden her zaman <laughs> tekrar bir saat bir oluyor? Yapılıyor. Kapılar.
Kanka. Kanka korkudan yedim. Oğlum bak. Oğlum bak dolduruyordum nereden bak. Arkadaşlar hatta siz de gördünüz böyle dolduruyordum. Sonra e, hala telefon çalmaya başladı. Hala adam telefon çalması durmadı. Böyle geliyor. Kanka sen o zaman ne yapıyorsun? Böyle geldin.
Böyle arkadaşlar sonra.
Ne yapıyorsun acaba kanka?
Şuraya gitmiştim, ona yaptım. Ya patlarsa görürsün yani.
Patlıyor mu?
Kolonya. Evet.
Böyle bir şey lan tam tam.
Hoş geldin Göktuğ bebek. Göktuğ olsaydı şimdi ben sekizinci geceye geçtim.
Abi kanka bak.
Göktuğ
Göktuğ bize çok şanslılık getiriyor ya. Göktuğ olsa kanka şu an burada. Göktuğ arkada olsa kanka. Bize öyle falan olsa Göktuğ vallahi bize güç verir he.
<laughs> Arkadaşlar Göktuğ oynasa bunu şu an üçüncü sınav üçü bitirmiştik yani. <laughs>
Allah belanı versin.
Allah vallahi Golden Freddy.
Allah, Allah belanı versin biz. Allah belanı versin biz bunu Hamza ile gördük. Allah belanı versin.
Golden Freddy.
Allah Allah. Şimdi altına sıçalım. Oğlum bak.
Bu nasıl böyle?
Oğlum bak. Ben dedim ooo Golden Freddy gördüm. Golden Freddy. Golden Freddy falan dedim. Hepsi de çıkmıştı kanka. Sonra geldi Foxy. Böyle jumpscare oldu oğlum. Bunlar bizle nasıl bir oyun oynuyor? Lan çok güzel oyun oynuyorlar. Aferin.
Bravo. Oğlum öyle köşeye de kolonya da tek ya.
Arkadaşlar vallahi billahi normal değil. Arkadaşlar vallahi yirmi altı dakika çektiğimden bile daha korkunç. Allah vallahi bu daha korkunç oldu. Korkunç geldi. Çok güzel oyun oynadınız. Aferin aferin.
Portful geldi, Golden Freddy geldi.
Golden Freddy. Bak kanka şöyle oldu.
Purple'dan böyleydim. Bak böyleydim. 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 Bu arada arkadaşlar Serhat'ı göstermek için yaptım bunu. Böyleydim işte değil mi arkadaşlar?
Altıma sıçtım. Tuvalete giriyorum.
Gerçekten mi tuvaletim? Büyük mü küçük mü? Burada yapıyor. Şaka mı yaptın? Kanka şaka mı yaptın? Tamam. Bak. <laughs>
Ama gözümü açıyor yani.
Oh sonunda.
Gözümü çıkıyor ama.
Gel.
Bu bu.
Hepsinde çok. Oğlum ben hepsini böyle ya da şöyleyim. Ya da böyle. Ya da böyleyim. Şimdi yine purple gelir. İki kez purple'dan yedik.
Ya oğlum sizin ağzınız ciddi bak.
Bak. Bu kolay yani bak.
Ay ya.
Oğlum bir, bir şeyden anlatamayız ya.
Ben burada
Arkadaşlar bak kardeşiniz falan varsa vallahi yanınızdan çıkarın ne. Bak o da şimdi izlerse arkadaşınız korkmaz ama ama korkmaz ama arkadaşlar akşam anne falan diye bağırırlar arkadaşlar.
Ben altına sıçar yani.
Tamam, bağırır falan kardeşiniz varsa, küçük kardeşiniz falan varsa izlemesin.
Ve
Çünkü bağırırlar ve uyarın yani kardeşinizi.
ve yani uyarın annesinin annelerine de bacak gelmesin. Diyeceğiz ya.
Bu sefer başladım.
Portal uyandırsın. Portal gelmesin artık abi ya. Altıma sıçalım. Portalları da ben altıma sıçmaya başladım.
Çıkar, çıkabilir. Buradan birisi yok. Oğlum ben şu şeyi dolduramayacak mıyım?
Tamam çocuk.
Kanka balon çocuğun arkasında Bonnie var.
Satayım ya.
Oo. Uçtum. Hmm. Uçtum. Kanka hani bu şöyle dönüyor ya.
Hamza oldu lan. Hı hı.
Şurası şöyle dönüyordu.
Hı.
Babam çiviyi taktı. Arkadaşlar hatta ben şunu şöyle yapıyordum. Böyle böyle yapıyordum. Şöyle dönüyordu böyle. Böyle dönüyordu böyle. Aynı böyle dönüyordu. Ama şu an kendim döndürüyorum. <clears throat> İyi kadın almıştı.
Neyi?
Koltuğu oğlum.
Hı. Evet oğlum yoksa biz şey biz tabela oturup da anlamı satayım diye böyle yeriz.
Kanka eski koltuğumun da altı kırıktı kanka.
Evet.
Altı kırıktı yani ben e, şu an falan o, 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 hala o eski koltuğum olsaydı ben oynasaydım böyle olsaydım ta aşağı.
Korktum ben.
Aferin. Bonnie ile Foxy. Nadir.
Foxy'den yiyeceğiz şimdi. Bu sefer oğlum Freddy gelecek bence.
Gelmez. Hı hı. Anladım. Anladım. Beni çok seviyorsunuz. Tamam, hepiniz bana sarılmak istiyorsunuz, anladım. Bana sarılmak istiyorsunuz hepiniz.
Evet ama bize ne istiyorsunuz? Onu bir söyle sonra sarılsın.
Tamam arkadaşlar, e, tamam anladık. Bize sarılmak istiyorsunuz.
Bu sefer korkmadım ya.
Ben biraz
Hayır hayır hayır.
Ne? Bu ne lan? Uuu. Abi ne diyorsunuz abicim ya?
Altına sıçıyor lan? Adam altına sıçıyor.
Hiçbir şey yapmayacağım.
Abi yürüyorsun ama nasıl adım at? O yürümüyorsun ama nasıl adım atıyorsun?
Oğlum. Bu kim lan? O kim?
Oğlum dedim. Hmm.
Hiçbir şey anlamadım.
Tam Ben jumpscare'ı unuttum.
Hiç beklemiyordum. Hiç beklemedim bir anda purple attı. Hiç beklemiyordum.
Ben de. Ben Foxy atacak sandım.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben Fox atacak sandım, o yüzden ben normal duruyordum. Fox atacak sandım, o yüzden ben böyle duruyordum. Purple böyle attı, ben e, uçtum, bir de tuvalette böyle oldu.
Ben altıma sıçacağım ya. Ben neden ben korkumdan haksızlık yapıyorum?
Arkadaşlar Purple'dan beklemiyordum. Üç kere Purple'dan yedik.
Oğlum ben altıma sıçıyorum ya.
Bir kolay gelsin Enes.
Çabuk çabuk çabuk. Tamam yeter yeter yeter. Şey portal geliyor. Bakın sıçıyorum. Hadi kazanalım. Hadi Gökçe'ye söyleyeyim de Gökçe bize şans olsun. Kolay geliyor. Gökçe ne olur yerine geliyor. Tamam kazanalım.
Kanka ne yapıyorsun ya? Jumpscare gelecek şimdi. Daha doğrusu gelebilir şimdi.
Ben bakıyorum.
Pardon. Arkadaşlar bak. Bak. Serhat bak. Bak şimdi. Arkadaşlar ben Serhat şöyle.
Dur.
Bu. Kanka şimdi bana doğru tut kamerayı.
Burada mı?
Hı? Hayır, ben görüneyim.
Çok azıcık. Dur bekle.
Ben görüneyim ama. Bak. Bak görünce ben Serhat böyle.
Sana da bayılıyorum.
Abi Serhat böyle.
<laughs> Çok kötü düştü. Bir tane bu. Saat daha bir olmadı ya. Oğlum ne yapayım?
Boşver. Kanka.
Foxy. Of. Of Foxy. Of. Of Foxy. Korkmayacağım. Bir. Bak yine jumpscare yiyeceğiz gibi geliyor bana.
Bir oldu mu? Nasıl
Gitti galiba.
Evet.
Bonnie de burada. Yine kanka boş bırakılamıyoruz.
Hmm. Olan çocuk orada mı?
Hı hı. İlla bir boş bırakılamıyoruz ya.
Hmm. Hangilerden bir iki ne Burası çıkıyor.
Birisi çıkıyor.
O domuza mı benziyordu az önce? Yemedik yemedik.
Bence yemedik. Mini saniye ile yemedik. Hiç beklemiyordum oğlum.
Ben de. Hemen o zaman.
Hepsi son mu? Hepsi sonda oynayak.
Neden hepsi sonunda oynuyoruz? O bir domuz, domuz olan çocuk neydi acaba? Onu ben merak ediyorum.
Dur. Bir de altıncı gece.
Aslında gece geçsem şaşırırım.
Altıncı geceyi geçsem var ya. Çok güzel umutlanırım. Çok güzel umutlanırım valla. Kendimden gurur duyarım. Güzel oynamak lazım arkadaşlar. Zamanı tutturabilmek lazım.
Siz zaman şeyini öğrenmemiz lazım.
Bak yani bunların gitmesi için ne taktik yapmalıyız? Yani Foxy'nin gitmesi için ne yapmalıyız yani? Sürekli orada bekliyor. Ne yapmalıyız yani? Ben bunları bir araştıracağım. Diğerleri tamam da.
Diğerleri tamam da. Hani Foxy'nin gitmesi için ne yapmalıyız yani?
Yani bu sefer yiyeceğiz ama korkmayacağız.
Yine de bir şekilde birisinden yeriz.
Şimdi bu sefer çıkar ya da Bonnie'den.
Yok, bu sefer yine Foxy'den.
Oğlum Freddy gelirse Golden Freddy'yi yerim.
Oğlum.
Golden Freddy'yi yemek Golden Freddy.
Oğlum gel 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 bak oğlum. Sen kanka sen bütün korku şeylerini kaçırıyorsun ya.
Beş.
Foxy, Foxy, Foxy. Bak. Şuralarda biri var. Bu ne?
Yemedik.
Kesin oradan Freddy gelecek. Yok, Foxy geldi. Oğlum şunlar hiç çıkmıyor. dokuzdakiler.
Yemedik.
yedi çıktı. Şu an dokuzdaki yemedik.
Ama hayır, çok güzel devam ediyor. Kolumu yırttım ama ya. Kıpkızar baksana. Arkadaşlar bakın.
Kanka onlar göremez. Çok azıcık gözüküyor çünkü. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bak atmayı unutmayın arkadaşlar, sizin için bu korku oyunlarını oynuyorum.
Evet.
Beni kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir yirmi iki defa abone olun.
Arkadaşlar benim kanalıma bir altmış dört, altmış beş oldun ya. Bir iki aydır altmış üç abone. Ya beni bir altmış beş yapar mısınız? altmış beşten sonra yetmiş, sonra yetmiş beş, sonra seksen, sonra seksen beş, sonra yüz.
Tamam.
Ben yüzünü görmek istiyorum arkadaşlar yani. O zaman görüşürüz, bay bay.
Yani arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Yani ilerleyen zamanlar sizin için yani milyonlarca video çekiyoruz sizin için. O yüzden bir gitgide on milyon falan yapalım.
Yani arkadaşlar korku o yani korku korku çekiyoruz yani, o kadar korkuyoruz.
Yani
Gece rüyalarımıza girebiliyor hatta.
yani yüzden sonra yani benim gibi ara sıra.
Ama benim girmiyor. Benim hiç girmiyor ama ara benim de hiç girmedi şu ana kadar. O zaman görüşürüz, bay bay.